Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Survival'a yeni başlayanlar için ev yaptım. Bu arada arkadaşlar bu benim ilk videom, destek olursanız çok sevinirim. Her neyse video o zaman geçelim. Gördüğünüz gibi bir evim var. Bu evi ben kendim yaptım ve bakın not bırakıyorum. Bu ev benim yapım. Yani arkadaşlar bir kişiden gelip de çalmadım bu evin yapımında. Evin dış görünüşü bu şekilde. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi baktığımızda evin dış görünüşü bu şekilde. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Daha sonra geldim. Neyse evi açıyorum ve evle karşılaşıyoruz. Hemen şurayı da kapatalım. Evimiz bu şekilde. Burada tablolar var. Daha sonra da sandık var. Ender sandığı var. Ya tablolar. Bir de üst kat. Üst katımız var. Üst katta ise ne olacağını zaten biliyorsunuz. Yatağımız yok. Bir fırın ve eşya masası var. Masası var. Kayıtta mıyız? Tamam, kayıttayız abi. Daha sonra ise şöyle kapıya gelin. Kapıya geliyoruz. Ve burada balkon var. Çok güzel balkon. Buraya gelip manzarayı izleyeceğiz diyeceğim de. Manzara yok. Burası kötü ya. <laughs> Keşke survival'de yapsaydım. <laughs> Neyse. O hiç sorun değil. Ve burada ise bir havuz var. Bu havuzu yapmadım. Yani üst kata. Yani gelin bakalım. Gelin bakalım. Şu kata yapmadım. Yani bu kata normalde merdiven koyardım yapmak için. Ama suyun taşıyacağını bildiğim için yapmadım. Yapamadım. Ama bu da gördüğünüz gibi çok güzel bir havuz. Havuz arkadaşlar. Bunu biraz anlatacağım. Bu ne olayı diye. Gördüğünüz gibi evim bu şekilde. Çok güzel bir evim var. Daha doğrusu. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde bir evim var. Ve daha sonra da burada bir tane domuz var. Merhaba, merhaba, merhaba. Lan merhaba diyoruz. <laughs> Neyse.
Bunu şimdi anlatayım arkadaşlar. Şey yapıyordum. Elytra'yla uçmaya çalışıyordum. <laughs> O zaman abarttım ve gökdelen yüksekliğinde blok dizdim. Elytra'yla uçmaya çalıştım ama başaramadım. Başaramadım yani. Ama birkaç kere başardım, onun dışında söylediklerim bu kadar. Bu arkadaşlar şey bir ev. Survival'da yeni başlayanlar için bir ev. Ama bu ev, yani tekrardan söylüyorum. Bu yapı benim. Yani bu evde benim yaptığım yapı benim. Bu evde benim arkadaşlar. Hiçbir kişiden çalmadım bu evi yaparken. İsterseniz kanallardan gidip görebilirsiniz. Ama belki şey görürsünüz, yani böyle bu eve benzer yapılar görürseniz çaldım falan demeyin. Demeyin. Ben kendim yaptım bu evin balkonu falan. Güzel de yaptım ya. Ya ilk önce salladım. Aa, uçtum <laughs> Elytra'yla. Neyse. İlk önce salladım, tamam mı? Daha sonra da abarttım. Bu böyle bir ev yaptım. Gerçekten çok güzel oldu bence. Bu arada karakteri hiç göstermedim. Karakteri de göstereyim. Şöyle. Bunlar eklenmiyor. Ha, gördüğünüz gibi karakter bu şekilde. Az önce gösterdim de göstermeyenler olur diye gösterdim. Yine uçtuk. Aa, düşündüm. Ha. Böyleymiş. Yani ev bildiğiniz gibi bu şekilde. Yani anlatabiliyorsam. Çok güzel bir ev bence. Ben bunu kullanırım. Bu dünyayı da hiç silmem. Silersem de yazıklar olsun bana. Çok güzel. Çok güzel bir şey var. İşte gördüğünüz gibi camlar var. Cam yapılar. Ben yanlışlıkla kırdım. Yok, onu sonra düzeltiriz. Şimdi bakmayacağım diyeceğim diye yağmur yağdı ya. <laughs> Islanmayalım eve girelim. Şöyle. Sakince eve girelim. Yani ev bildiğiniz bu şekilde. Bu şekilde yani. Neyse arkadaşlar. Videoda kısa oldu be. Neyse bugün iki video birden gelecek bu video ile birlikte. Bir tane video çekmeye çalışırım. Her neyse arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz yani. <laughs> Beğenmediyseniz değil. Beğendiyseniz aşağıdan lütfen kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.